Bazen suçlar hiç beklemediğiniz kişiler tarafından işlenir. Mükemmel itibar, mevki ve aile, bu tür katillerin korkunç eğilimlerini gizler. Bu hikayenin çözümü yüzeyde yatıyordu ama kimse gerçek suçlunun kim olduğuna inanamıyordu. Bu hikaye Kara Not adında 20 yaşında bir kızın gizemli bir şekilde ortadan kaybolmasıyla ilgiliydi. Kızın hayatı çok umut vericiydi. Küçük bir kasaba olan El Cajon'da yaşayan geniş bir ailenin çocuğu olarak 11 Şubat 1966'da dünyaya geldi. Kara her zaman hayatını öğretmenlikle ilişkilendirmeyi hayal etti ve hatta bunu başardı. San Diego Üniversitesi'ne kolayca girdi ve ailesi de onun bu seçimini destekledi. Bu nedenle 20. doğum gününde Kara'ya en sevdiği markadan bir araba hediye edildi, böylece onlarla yaşamaya devam edecek ve üniversiteye gitmesi kolaylaşacaktı. Kara, iki işte birden çalıştı ve hayır işlerinde yer aldı. Yaralı hayvanların durumunu önemsiyordu. 1986'daki yeni yıl tatilini en yakınlarıyla, ailesi, arkadaşları ve erkek arkadaşı Wayne ile geçirdi. Wayne, Kara'nın kasabasından sadece 50 kilometre uzakta, başka bir şehirde yaşıyordu, bu nedenle kızın arabası buluşma sorunlarını kolayca çözüyordu. 27 Aralık günü Kara, erkek arkadaşı çok hasta olduğu ve onunla ilgilenmek istediği için onun evinde vakit geçirmeye karar verdi. Sabah erkenden onun evine gitti ve planı akşam 9'da eve dönmekti. Kara akşam 8'de babasına eve gideceğini haber verdi, ancak daha sonra onunla iletişim kurmayı kesti. Kız belirlenen saatte eve dönmeyince, ailesi çok fazla endişelenmedi ve sadece geciktiğini düşündü. Bu gecikme çok uzayınca Wayne'yi aramaya karar verdiler. Wayne, Kara'nın telefon görüşmesinden hemen sonra ayrıldığını bildirerek onları daha da şaşırttı. Paniğe kapılmamaya çalışan kızın ailesi birkaç saat daha beklemeye karar verdi. Ancak gece boyunca daha fazla bekleyemeyeceklerini anladılar. Aile, yollarda Kara'yı aramaya başlamaya karar verdi. Daha sonra kızın kız kardeşleri ve erkek kardeşi de bu aramaya katıldı. Polis, Kara'nın artık bir yetişkin olduğu ve kaybolmasının üzerinden 24 saat geçmiş olması gerektiği için babanın kayıp ihbarını işleme almadı.
Bu nedenle aile kızı kendi başlarına aramaya devam etti. O arama sabaha kadar sonuç verdi. Kara'nın arabasını bulmayı başarmışlardı. Araba, Kara'nın kız kardeşi tarafından bulunmuş ve kız kardeşi arabayı durdurup köy yolunu kontrol etmelerini önermişti. Buldukları arabanın camları açıktı ve arabanın anahtarları da dahil olmak üzere Kara'nın hiçbir eşyası çalınmamıştı. Polis böyle bir bulguya tepki vermekten kendini alamadı ve hemen olay yerine geldi. Polis ikiye bölünmüştü, bazıları kızın arabasında kanıt bulmaya çalışırken, diğerleri yakın bölgeyi inceliyordu. Çok geçmeden müfettişlerden biri korkunç bir gerçeği keşfetti. Kara'nın cesedi eski bir köprünün hemen altında bulunmuştu. Kara'nın vücudu oldukça iyi durumdaydı ve herhangi bir kesik ya da cinsel saldırı izine rastlanmadı. Ölüm nedeninin boğulma olduğu belirlendi, ancak daha önce kör bir cisimle birkaç kez vurulmuştu ve bu da bilincini kaybetmesine neden olmuştu. Kara'nın soyulmamış ya da tecavüze uğramamış olması soruşturmayı çıkmaza soktu. Böylesine genç bir kızı öldürmek için hiçbir neden yoktu ve tek eksik Kara'nın arabasından daha büyük ayak izleriydi ama bu izler Kara'nın ayak izlerinin tam üstüne denk geliyordu. Müfettişler Kara'nın konuştuğu ve Wayne'den uzaklaştığı akşamın resmini kısmen yeniden oluşturmayı başardılar. Bulunan makbuzdan da anlaşılacağı üzere, saat 9.30'da bir benzin istasyonunda durmuştu. Ne yazık ki Kara'nın o akşam otoyoldan ayrılıp eski köprülerden geçme nedenlerini tespit etmek mümkün olmadı. Yapılacak ilk şey bir şüpheli listesi hazırlamaktı ve listeye ilk giren erkek arkadaşıydı, çünkü Kara'yı canlı gören son kişi oydu. Suçlamaya yanıt olarak Kara'yı çok sevdiğini ve onu öldürmesi için hiçbir neden olmadığını söyledi. Hatta o gece arama çalışmalarına katılmış ve bu durum Wayne'in gece geç saatlerde evden çıktığını fark eden kız kardeşi tarafından da doğrulanmıştı. Ceset üzerinde yapılan adli tıp incelemesi Kara'nın akşam 9 ile 10 arasında öldüğünü gösterdi. İkinci şüpheli Wayne'in babasıydı. Bunun birkaç nedeni vardı, Kara'nın patronuydu ve cenazedeki tuhaf davranışlarıyla da dikkat çekmişti. Bir yabancı için fazla depresif bir hali vardı ve etrafındakiler onun genç kızlarla sosyalleşmekten çekinmediğini birden fazla kez fark etmişlerdi. Buna ek olarak, polis onun hakkında dolaylı bir ihbar aldı, babasınınkine benzer bir araba olay yerinin yakınında görüldü. Adam telefon rehberini bahane olarak kullandı.
Birçok kişi cinayet sırasında telefonla konuştuğunu ve olay yerinden çok uzakta olduğunu doğruladı. Araştırmacıların fikirleri çabucak tükendi, bu yüzden medyanın yardımıyla rastgele tanıklar aramaya karar verildi. Karadan tüm haber kaynaklarında bahsedildi ve yol güvenliği konusunda farkındalık çalışmaları yapıldı. Bu önlemler davayı ileriye taşıdı. Polis, insanların yollarda karşılaştıkları şeylerle ilgili hikayelerini içeren yüzlerce telefon aldı ve garip bir şekilde bunların çoğu birbiriyle kesişti. Düzinelerce kadın Craig adında tuhaf bir polisten bahsetti. Tuhaflığı davranışlarında yatıyordu, arabada yalnız olan genç kızları durduruyor ve onlarla uzun ve tatsız sohbetler yapıyordu. Onlara müstehcen şeyler soruyor ve hatta bazen vücutlarının farklı yerlerine dokunmaya çalışıyordu. Birkaç kadın korkutucu bir hikaye anlattı, Craig onlardan tam olarak Kara'nın cesedinin bulunduğu yerde durmalarını istemişti. Bu hikayeler Craig'in Kara'nın katili olduğu fikrini akla getiriyordu. Ancak polis memurları için meslektaşlarının bu işe karışmış olabileceğini kabul etmek zordu. Adam soğukkanlı bir katil kalıbına girmiyordu. Craig sadece 38 yaşındaydı ve hayatının büyük bir bölümünü polis memuru olarak geçirmişti. Vietnam gazileri için bir kahramandı ve mutlu bir evliliği vardı. Profesyonelliği nedeniyle sık sık diğer memur arkadaşlarına örnek gösteriliyordu. Hakkında bir pislik bulmak imkansız gibi görünüyordu ama yine de kadınların geçmişte onun davranışları hakkında defalarca şikayette bulunduğunu keşfetmek mümkündü. Tüm bu itirazlar zamanında göz ardı edildi, çünkü Craig yönetim tarafından seviliyordu ve tüm başarıları göz önüne alındığında bunu görmezden gelebilirlerdi. Ayrıca, bir kez bile yetkisini aşarken ya da yasaları çiğnerken yakalanmamıştı. Tüm bu gerçekleri bir kerede birleştirmek mümkün değildi, ancak polis teorilerine başka bir onay bulmayı başardı. Craig, yollarda güvenliği sağlamak için reklam filmlerinin çekiminde yer aldı. Kara'nın ölümünden hemen sonra çekilen görüntülerde adamın yüzündeki izler rahatlıkla görülebiliyordu. Nedense, meslektaşları tarafından işaret edildiğinde bunu o günün raporunda bildirmedi. Dökülen benzin nedeniyle dikenli tellerin üzerine düşmesi sonucu oluştuğuna dair şüpheli bir hikaye anlattı. Müfettişler Craig aleyhinde kanıt aramaya devam ettiler, çünkü birçok ipucu zaten bulunmuştu, ancak suçluluğunu kanıtlamak mümkün değildi. Belki de Craig'in tüm duraklarını listelemesi gereken 27 Aralık tarihli raporlarını kontrol etmeye karar verdiler.
Bu kartta bariz değişiklikler vardı, bir kalem silme işareti vardı. Kartta Kara'nın ölüm saatiyle aynı zamana denk gelen 21:30'a ait bir saat yazıyordu. Ancak yapılan analizler, kartın orijinalinde saatin 22:30 olduğunu ortaya çıkardı. Müfettişler Craig'in devriye arabasını da incelediler ve suçluluğunda iki açık faktör buldular. Arabasındaki lastik izleri olay yerindekilerle eşleşti ve Kara'yı boğmak için kullanıldığı iddia edilen ip bagajında bulundu. Tüm bu delillerden sonra Craig sorgulanmak üzere çağrılmış ve o sırada başka bir yerde olduğunu ve başka bir sürücüye ceza yazdığını iddia ederek tüm suçlamaları reddetmişti. Soruşturmada işbirliği yaptı ve DNA izlerinin karşılaştırılması için üniformasını incelemeye verdi. DNA testi teknolojisi o dönemde henüz emekleme aşamasındaydı, ancak üniformada Kara'nın yamalarına uyan parçacıkların yanı sıra pantolonunun yapıldığı kumaşın izleri de bulundu. Kara'nın giysileri incelendi ve ayakkabılarında Craig ile eşleşen kan grubu 4 olan kan damlaları bulundu. Soruşturma sırasında Craig'in en yakın çalışma arkadaşları onun garip davranışlarına ve soruşturmanın gidişatıyla sürekli ilgilendiğine tanıklık etmişlerdi. Craig'in meslektaşı ayrıca kendisine Kara'nın cesedinin bulunduğu yeri söylediğini ve bu yerin bulunmasının zor olduğunu da eklemişti. Craig'in yaralandığı gün görevde olan bir nöbetçi memurun böyle bir senaryonun imkansız olduğunu teyit etmesiyle, zayıf bir mazur gösterme teorisinin işaretleri ortaya çıkmıştı. Ayrıca, Craig'in bulunduğu otopark çitlerden uzaktaydı ve kendini kestiği dikenli tel başının üzerindeydi. Tüm bu kanıtlar Craig'in suçluluğunu %100 kanıtlamadı, ancak tutuklanması için bir emir çıkarıldı ve 17 Ocak 1987'de yakalandı. Craig suçunu kabul etmeyi reddetti ve davası mahkemeye taşındı. Avukatı, Craig'in yüksek profesyonelliğini ve kusursuz davranışlarını gerekçe göstererek bulunan tüm kanıtları haklı çıkardı. Duruşma bir hafta sürmüş ancak jüri eşit olarak bölündüğü için nihai bir karar çıkmamıştı. Craig'in avukatının tüm argümanlarını çürütebilen farklı bir savcı tarafından yönetilen yeni bir duruşma planlandı. Ancak, sahte olduğu ortaya çıkan ve düşme anını görmeyen yeni tanıklar vardı. İkinci duruşmada bir karara varıldı ve jüri tamamen Craig'in suçlu olduğu yönünde oy kullandı. Polis memuru Craig, cinayette suçlandı ve 25 yıldan müebbete kadar hapis cezasına çarptırıldı. 2004 yılında adam aleyhinde yeni kanıtlar ortaya çıktı ve DNA testi teknolojisi gerekli gelişme düzeyine ulaştı. Kara'nın ayakkabılarındaki izlerle karşılaştırılması için kan bağışında bulunması istendi.
Bu fırsat onu anında temize çıkarabilecek olmasına rağmen Craig teste girmeyi reddetti ve kamuoyunu suçluluğuna daha da ikna etti. Dilekçe vermeye devam etti, ancak bir sonraki dilekçesini 77 yaşına gireceği 2027 yılına kadar veremeyecekti. Kara'nın ailesi onun anısını canlı tutmak için mümkün olan her şeyi yaptı. Cinayetin işlendiği yerde onun ve diğer şiddet kurbanlarının anısına bir sığınak oluşturuldu. Kara'nın ailesi birçok yasayı etkilemeyi başararak hükümeti düzenlemeler yapmaya zorladı. Ayrıca Kara'nın onuruna bir burs verilmesi için de baskı yaptılar. Buna ek olarak, Kara'nın babası Kaliforniya hükümetini tehlikeli bir kişinin kamu görevine girmesine izin vermekle suçlayan bir davayı kazanmayı başardı ve davada yaklaşık 3 milyon dolar kazandı. Bu hikaye, küçük bir hatanın nasıl trajik sonuçlara yol açabileceğini anlatıyor. Samantha Jones adında bir öğrenci evine gitti ve aniden ortadan kayboldu. Akıllı telefonunun sinyali şehrin dış mahallelerinde kayboldu. Güvenlik kameraları sayesinde polis olayı hızla çözebildi ve şok edici gerçeği öğrendi. Bu videoda size Samantha Jones'a ne olduğunu anlatacağız. Samantha 1998 yılında Amerika'nın New Jersey eyaletindeki Princeton şehrinde doğdu. Kısa süre sonra bir kız kardeşi oldu ve aile New York yakınlarında küçük bir topluluk olan Robbins Village'e taşınmaya karar verdi. Liseden mezun olduktan sonra Samantha, Columbia kentindeki Güney Carolina Üniversitesi'ne girdi. Bu kurumun evinden 1000 kilometreden fazla uzakta olmasına rağmen, siyaset bilimi alanında en iyi eğitimi almak istiyordu. Ayrıca değişim öğrencisi olarak okumak için Barcelona'ya gitti. Eğitimi sırasında Samantha, Greg adında bir adamla tanıştı. Çıkmaya başladılar ve Greg mezun olup eve döndükten sonra bile yakın bir ilişki sürdürdüler. Samantha üniversiteden sonra eğitimine devam etmeyi ve Philadelphia'daki Drexel Üniversitesi'nde hukuk fakültesine gitmeyi planladı. Öğrenim masraflarını tamamen karşılayan bir burs aldı. Ancak 29 Mart 2019'da evden aldığı üzücü haber moralini çok bozdu. Samantha Greg'den gelip onu görmesini istedi, ancak Greg'in acil bir işi vardı ve birkaç gün içinde gelmesi gerekiyordu. Greg ona dışarı çıkmasını ve arkadaşlarıyla vakit geçirmesini önerdi. Bir cuma günü olan o gece, birçok öğrenci en popüler barların bulunduğu şehir merkezine gitmeyi planlıyordu. Samantha öğrenimi sırasında pek çok arkadaş edinmişti, bu yüzden arkadaş bulmak onun için zor olmadı.
Gece yarısı civarında Bird Dog adlı bir bara vardılar. Arkadaşları eğleniyordu ama Samantha hala depresyondaydı. Samantha çoğu zaman Greg'e mesaj atıyordu ve sabah saat 2 civarında ona eve gideceğini yazdı. Bir Uber çağırdı ve şoförü beklerken vakit geçirmek için Greg'i aradı. Araba yanaştığında adama hoşça kal dedi ve telefonu kapattı. Sadece birkaç dakika sonra Greg garip bir şey fark etti. Birbirlerinin akıllı telefonlarının konumunu takip etmelerini sağlayan bir uygulama yüklemişlerdi. Bir süre sonra, kızın eve varıp varmadığını kontrol etmek için uygulamaya giriş yaptı ve kızın telefonunun evinden ters yönde gittiğini gördü. Greg ona birkaç mesaj yazdı ama hepsi okunmadı. Onu aramaya başladı ama cevap veren de olmadı. O arada akıllı telefonu evden gittikçe uzaklaşmaya devam etti ve yaklaşık 30 dakika sonra sinyal kayboldu. Greg sadece onu değil, arkadaşlarını da aramaya karar verdi ve hiçbiri Samantha ile iletişime geçemedi. Bunun üzerine kızın eve gitmiş olabileceğini ama telefonunu yanlışlıkla arabada unutmuş olabileceğini düşündü. Kızın sabah iletişime geçeceğine karar vererek yatmaya gitti. Ancak sabah olduğunda Samantha'dan hala haber yoktu. Kızın boş zamanlarında yarı zamanlı olarak çalıştığı yerel bir kafede vardiyaya gitmesi gerekiyordu. Greg orayı aradı ve Samantha'nın işe gelmediğini öğrendi. Bu noktada erkek arkadaşı ve arkadaşları kızın başına korkunç bir şey gelmiş olabileceğinden ciddi şekilde endişelenmeye başladılar. Öğleden sonra saat 2 sularında yerel polis departmanına kayıp ihbarında bulundular. Ayrıca tüm yerel hastaneleri de aramışlardı ama Samantha hiçbir yerde değildi. Arkadaşlar ayrıca barın bulunduğu ana caddeyi dolaşarak herhangi bir ipucu aradılar, ancak hiçbir şey bulamadılar. O sırada şehre çoktan varmış olan Greg de aynı bara gitti. Çok geçmeden saat 2:06'da Samantha'yı görmeyi başardı. Samantha barın dışındaki güvenlik kameralarında görülüyordu. Uber sürücüsünün gelmesini beklerken telefonda Greg'le konuşuyordu. Kız telefonu kapatıp arabaya binmişti. Greg görüntüleri aldı ve dedektiflere göstermek üzere karakola gitti. Ancak onu bekleyen şok edici bir haber vardı. Adam Samantha'nın ailesinin oturduğu bir odaya götürüldü. Onlara bir kez bakması, gerçekten korkunç bir şey olduğunu anlaması için yeterliydi. Polis ona Samantha'nın cesedinin birkaç saat önce, bardan yüzlerce kilometre uzakta, küçük bir yerleşim yeri olan New Zion yakınlarında bulunduğunu söyledi. Yerel bir avcı onu bir tarlada bulmuştu.
Greg için bu haber gerçek bir şok olmuştu. O gece bir takip uygulaması kullanarak kız arkadaşının işlek bir caddeden kaçırılışını izlemiş olduğunu fark etti. Adli tıp uzmanları daha sonra kızın yaklaşık 120 bıçak yarası aldığını tespit etti. Bunlardan bazıları Samantha'nın kendisini saldırgandan elleriyle korumaya çalıştığını gösteriyordu. Polis Greg'in böyle bir şey yapıp yapamayacağını sorguladı. Barın yakınındaki kameralardan alınan görüntüler sayesinde kızın bindiği arabanın modelini belirlediler. Buna ek olarak, Samantha'nın arkadaşı dizüstü bilgisayarını açtı, postalarını inceledi ve kızın o gece aradığı Uber sürücüsünün siparişi iptal ettiğini ve belirlenen yere gelmediğini öğrendi. Daha sonra Samantha'nın kendi arabası zannederek tamamen yabancı bir arabaya bindiği anlaşıldı. Görüntülerde araba durur durmaz arka yolcu koltuğuna geçtiği görülüyor. Sürücünün park edecek zamanı bile olmamıştı. Polisin en büyük önceliği bu aracı bulmaktı. Sürücünün cinayete karışmış olabileceğini kabul ettiler ama elinde işe yarar bilgiler olmalıydı. En azından polise kızı nereye bıraktığını söyleyebilirdi. Dedektifler görüntülerin geri kalanını inceledi ve aynı aracın, sürücü Samantha'nın durduğu yere gelmeden önce birkaç kez barın yakınından geçtiğini tespit etti. Polis, tek ipucu olarak son model siyah bir Chevrolet Impala için arama bülteni çıkardı. Devriyeler bu arabayı bulmak için çok çaba sarf etti ve neyse ki uzun süre beklemek zorunda kalmadılar. Samantha'nın öldürülmesinden 26 saat sonra, sabahın erken saatlerinde, polis memurları bardan sadece birkaç metre ötede önlerinde giden aynı model bir araba gördüler. Polis memurları ilk birkaç dakika Impala'yı takip ettikten sonra sürücüyü yolun kenarına çekerek durmasını işaret ettiler. Sürücü kenara çekildi ve polis memurları ona sorular sormaya başladı. Polis memuru daha sonra sürücüden arabadan inmesini istemiş, sürücü de inmişti. Ancak polis memuru durma nedenini açıklar açıklamaz, sürücü hemen kaçmaya başladı. Bu manzara tarif edilemezdi. Memurun göğüs kamerasındaki görüntüler izlenmeye değerdi. Kaçak kaçmaya çalışsa da başarılı olamadı. Memurlardan biri hemen telsizden alarm verdi ve olay yerine gelen devriyeler adamı yakalamayı başardı. Memurlar şahsın bilgilerine ulaştığında, neden kolluk kuvvetleriyle iletişim kurmak istemediği anlaşıldı. Adam 24 yaşındaki Nathaniel Roland'dı ve yaşına göre etkileyici bir suç geçmişi vardı.
Emniyet kemeri takmadan araç kullanmaktan çok sayıda cezası ve alkollü araç kullanmaktan sabıkası vardı. Ancak tüm bunlar daha sonra işlediği suçlarla karşılaştırıldığında önemsizdi. Ekim 2018'de bir kadının kaçırılması olayına karıştı. O sırada iki adam trafik ışıklarında kadının arabasına doğru koşarak onu arabaya binmeye zorladı ve en yakın ATM'ye götürdü. Orada kadının banka kartındaki tüm parayı çekmesini talep etmişler ve ardından kadını evine gitmeye zorlamışlardı. Suçlular evden çeşitli değerli eşyaları alıp kaçtılar. Saatler sonra Nathaniel çaldığı eşyaların bir kısmını yerel bir rehin dükkanına sattı. Tutuklandı ve 2000 doların altında hırsızlık yapmakla suçlandı. Ancak müfettişler onu arabayı çalmak ve kadını kaçırmak suçlarından mahkum edemedi. Dedektifler ayrıca önemli bir gerçeği de keşfetti: Nathaniel, Samantha'nın cesedinin bulunduğu yere yakın bir bölgede büyümüştü. Nathaniel'in polisten kaçmaya çalışırken terk ettiği arabasını inceleyen müfettişler çok daha ciddi kanıtlar buldular. Bagajda ve yolcu koltuklarında büyük miktarda kan bulundu ve Samantha'nın telefonu torpido gözündeydi. Ayrıca arabada kanı temizlemek için kullanılmış çok sayıda temizlik ürünü vardı. Kız arkadaşının yaşadığı evde yapılan aramada dedektifler daha fazla ipucu bulmayı başardı. Üzerinde kan izleri olan bir bıçak ve birkaç paket temizlik ürünü bulundu. Hatta Nathaniel'in tırnaklarının altında, çorabında ve bandanasında da kan izleri bulundu. Adli tıp hemen tüm bu kanın Samantha'ya ait olduğunu tespit etti. Bu kanıtlar Nathaniel'i adam kaçırma ve cinayetten mahkum etmek için yeterliydi. Duruşma 20 Temmuz 2021'de başladı. Savcılık 30'dan fazla tanık çağırdı ve sokak kamerası görüntülerinde yakalanan önemli ayrıntıları sundu. Görüntüler, Nathaniel'in daha sonra Samantha'yı aldığı caddenin yakınında neredeyse yarım saat boyunca ileri geri gittiğini gösteriyordu. Bu da Nathaniel'in kurbanını bilinçli olarak aradığını gösteriyor olabilirdi. O sırada Samantha'nın bulunduğu barın önüne geldiğinde ilginç bir şey oldu. Otoparkın dışında başka bir araba durdu ve kız yolcu kapısına yöneldi. Görünüşe göre taksisi olduğunu düşünmüştü ama araba yoluna devam etti ve Samantha birkaç saniye sonra geri çekildi. Olan biten her şeyi gören Nathaniel arabayı Samantha'nın yanına çekmişti. Bu bize onun soğukkanlı bir hesaplamayla hareket etmiş olabileceğini gösteriyordu.
Kız neredeyse başka birinin arabasına biniyordu ve onun arabasına da binmiş olabilirdi çünkü Nathaniel'in planı buydu. Samantha arabaya biner binmez sürücü çocuk kilitlerini devreye soktu. Kapı sadece dışarıdan açılabiliyordu. Olayların bundan sonra nasıl geliştiğini ancak merak edebiliriz. Nathaniel kıza hemen saldırabilirdi ve sokaktaki hiç kimse onun çığlıklarını duymazdı. Ayrıca kulüpten uzaklaşmış ve ondan sonrasında kıza saldırmış olabilirdi. Nathaniel suçunu kabul etmeyi reddettiği için bunu kime bilemiyordu. Cinayetten saatler sonra Nathaniel, iki ATM'de kameralara yakalandı. Orada Samantha'nın banka kartlarını nakde çevirmeye çalıştı, ancak tüm girişimleri başarısız oldu. 27 Temmuz 2021'de mahkeme kararını verdi. Nathaniel suçlu bulundu ve ömür boyu hapse mahkum edildi. Yargıç, bu kanıtlarla Nathaniel'in paçayı sıyırma şansının olmadığını belirtti. Her duruşmaya katılan Samantha'nın ailesi yıkılmıştı. Fail cezalandırılmış olsa da kızları geri getirilemeyecekti. Ancak, toplum için yararlı bir şeyler yapacak gücü kendilerinde bulabilmişlerdi. Samantha'nın anısına, ailesi Uber gibi hizmetlerin güvenliğini ele almak için bir organizasyon kurdu. Samantha'nın ailesi, avukatlar ve politikacılarla yakın işbirliği içinde çalışarak Güney Kings'te ve daha sonra Amerika'da birçok önemli yasanın kabul edilmesini sağladı. Yeni şartlara göre, bu tür hizmetlerin sürücülerinin araçlarının önüne plaka yerleştirmeleri gerekiyordu. Müşterilerin onları tespit etmesini kolaylaştırırdı. Buna ek olarak, bu tür şirketler artık lisanslı bir sürücüyü taklit ettikleri için ağır para cezası ve 30 güne kadar hapis cezasıyla karşı karşıyaydı. Bir başka yasada şirketlerin sürücü hakkında bilgi içeren özel çıkartmalar çıkarmasını ve bunların araç camlarına yapıştırılmasını zorunlu kılıyor. Çıkartmalarda sürücünün fotoğrafı, adı ve plaka numarası yer almalıdır. Buna ek olarak, her sürücüde yolcuların akıllı telefonlarıyla tarayabilecekleri özel bir kod içeren çıkartmalar bulunmalıdır. Daha sonra, tüm sürücülerin belirli bir şirkete bağlı olduklarını gösteren ışıklı kimlik işaretlerine sahip olmalarını gerektiren bir yasa kabul edildi. Federal düzeyde, kongrede bu tür şirketler için çalışan tüm sürücülerin ön tarafta plaka, ön camda ışıklı bir etiket ve yan camlarda tarama kodları bulundurmasını gerektiren bir yasa kabul edildi. Bu sayede kızın ailesi, kızlarının trajik hikayesinin bir başkası tarafından tekrarlanmaması için ciddi yasal girişimlerde bulunulmasını sağladı.
Greg ise çalışma alanını değiştirdi ve suç mağdurlarını temsil eden bir ceza avukatı oldu. Bu hikayeyi özetlemek gerekirse söylenecek tek bir şey var: dünyamız suçlularla dolu ve kimse gardını düşürmemeli. Samantha kendisine yaklaşan sürücünün arabasını ve plakasını kontrol etmedi ve ne yazık ki bu hata hayatına mal oldu. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir? Siz de varmış olduğunuz sonuçları bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz, sağlıcakla kalın.